Bundan tam bir yıl evvel Türkmen siyaseti büyük bir ismi kaybetti. Irak Türkmen Adalet Partisi Başkanı Enver Bayraktar dünyayı karsıp kavuran koronavirüse yakalanarak hayata gözlerini yumdu. Bugün de Çarşı'da halkın ve önde gelen Türkmen siyasetçilerin yoğun katılımıyla bir anma töreni düzenlendi.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
İşte aylardan Hüzeyran. Hüzünlü ay olarak Türkmenler için. Evet, bu ayda bizden yiğit yürek, yiğit yürekli canlar gitti. Masmavi kanlar gitti. Korku bilmeyen aslanlar gitti. iki bin yirmi altıncı ayın yirmi sekizinde yine bir aslan yürekli başkanı toprağa verdik. Ne mutlu musalla mezarlığına, şehitler mezarlığına böyle liderleri kucaklarına almışlardır. Rahmete kavuşan Türkmen Adalet Partisi önceki Partisi Başkanı Sayın Enver Bayraktar'ın anma törenine gelmeniz için bizi, arkadaşlarını, ailesini çok mutlu ettiniz.
Merhum Enver Hamit Gani Bayraktar bin dokuz yüz elli altı yılında Kerkük Piryadi Mahallesi'nde dünyaya gözlerini açtı. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini Kerkük'te tamamladıktan sonra bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir Bağdat Üniversitesi Ziraat Fakültesine girdi.
Ee, tabii bir gün yıl dönüm münasebeti Enver Efendi'ni bir yıl bundan önce kaybettik. Tabii bu, bu günün münasebetini biz bir lider kaybetmişiz. Bir büyük acı çektik. Bir yıl sürecinde tabii bilirsen partide şeydi, başkanıydı özü.
E, iki esasımız var ta'liqimiz Biri El-Merkez el-Am li-Dirasat el-Kur'aniye Şerh Askeri, diğeri Çelikler Aşiretinden Faruk Ağa, diğeri Pasan Aşiretinden Nakır.
on yedi yıl sürecinde partini hem kurmak hem de yeritmek sapmadan aynen şey üzerinde zor şartların içinde devam etmek ülküler üzerine yani zor bir meseledir.
Bak.
Ondan ötürü özü örnek olarak devamlı bütün şeyi ennehu biz yere adam yetirək. Eğer istirsək Türkmen milletini, Türkmen siyasətini, Türkmanı bir rakam edək Irak içinde yere adam yetirək her şeyde. Tabii bir tembel olarak bazı şeyler gerek her çeşit olsun. O da nedir? İç meseleler bir tane muhlis olsun, samimi olsun, fedakar olsun, davasında sabırlı olsun. Bunları hepsinin olsun. Bunun da üzerine hele tahassüsü, uzmanlık var idi her işte, idarada, siyasette, kanunda, her bir şeyde geri adam yetirağım biz. Özelliği budur.
Fecerek o kalan partilerde Enver Efendi'nin bir örneği gelsin. Ve gençler yer özün bir örneği gelsin, hatta cuma hizmet etseler düşman davasına. Sağ olun, var olun.
Ben ondan çok şeyler öğrendim. Ee, siyaset işinde çalışan birisiydi. Çok dindar birisi, birisiydi. Ee, çok milletin seven birisiydi. Yani e, insani yardımlara çok yakın idi. Ee, bir sürü dernekler kuruptu. Yani insani yardımlarda çalışmak için. Ee, her zaman milletin yanındaydı. Her zaman birlik, beraberlik için çalışardı. Her zaman milleti çalışardı, bir araya yıksın, bir araya toplasın. Ee, seçimlerde olsun veya e, Türkmen Meclisi'nde olsun veya mesela e, bir bir yere gitmek için olsun, Türkmenleri bir arada yığmak onun için çok çalışardı. Ondan sonra rahmetli Enver Bayraktar e, yani sadece bes e, e, siyasi bir insan değildi. Sadece, sadece bes bir e, e, dini adam değildi. Onun yanaşasında bir büyük bir şair idi. Bir sürü şiirleri var. Din e, tarafında olsun, e, millet tarafında olsun, Kerkük üzerine, Türkmenli bölgesi üzerine, Türkmen kasabaları üzerine. E, onun için bir gün bu anma töreni yaptık öz içi inşallah. En son e, konuşması oydu. Vefat etmeden evvel dedi, benim çok şeylerim var idi fikrimde, yapmadım özün.
Din itikadı sayende inmeyecek, inmeyecek sen varsan ben milletim durdukça da durasan.
Tabii ki bugün bir acı kaybımızın yıl dönümüdür. Geçen Irak Türkmen Adalet Partisi'nin başkanının birinci vefat münasebetiyle saygıyla, hürmetle anıyoruz Sayın Enver Bayraktar'ı.
Gidin sorun, ben kimim, aslım nedir? Bu tarihim, bakın da dedem kimdir?
Tabii ki büyük bir dava adamıydı, örnek adamıydı ve Türkmen davasında katkısı olan bir kardeşimiz idi.
Yer yalamam, ruh alan Allah birdir, düşünmeden değmeyin sen telime.
O gerçekten bir acı kaybıydı.
Herkes bilir degen olmuş telime.
Kendisi için Allah'tan cennet dilerik ve ailesine sabır, rahmet dilerik ve inşallah Adalet Partisi daima başarıdan başarıya temennimizdir.
Ben Türkmenim, ben Türkmenim, yürük benim, gök benim, hak savaşta ister benim, ök benim. Divan.
Rahmetli Enver Bayraktar en zor dönemde siyaset yaptı, parti başkanlığı yaptı. Yaklaşık on altı sene bir parti başkanlığı yaptı. Ee, Kerkük genel olarak Irak ve özellikle Kerkük çok çalkantılı dönemler geçirdi. Hatta o yıllarda Kerkük'te yaşamak bile zor idi. Ama Enver Bayraktar tabii o yıllar içerisinde davasına hizmette, mücadele vermesinde devam etti. Örnek bir Türk İslam mefkurecisiydi. Çizgisi buydu, Türk İslam'ıydı. Bunu güzel bir şekilde yaşantısına da aksettirmişti. Barışçı bir adam idi. Öz şahsıyla barışıktı, partisiyle barışıktı, partinin o bir Türkmen partileriyle barışıktı ve Kerkük'teki diğer partilerle de barışıktı. Çok sessiz ve sükunet içerisinde siyaset yapardı. Gürültüden, şiaretten uzak bir e, güvenilir bir e, siyasetçimiz idi. Allah gani rahmet eylesin. İlk Türkmen siyasi ittifakı Cephe Türkmen Irak iki bin dördün sonunda kuruldu. Onun on altı sene başkanı kaldı. Yani meclis muhafızlar ki uluzlar, onun uzlarıydı.
Hiçbir zaman da bunu şahsiyen için reklam yapmadı. Böyle bir bölge ittifakının başkanı reklam da yapmadı. Tabii onun bir amacı geniş bir Türkmen siyasetine çatı kurmağıydı. Onun bir ikinci amacı da gerçek bir Türkmen meclisinin kurmasıydı. Bugün partisi gerçekten emin ellerdeydi gene. Allah muvaffak etsin özeni. Ama gel partisi de bu konuda çaba içerisinde olsunlar ki Türkmen için geniş bir çatı, Türkmen için e, geniş gerçek bir meclisin kurulması konusunda.
Bugün Türkmen Adalet Partisi'nin eski Genel Başkanı Sayın Enver Bayraktar'ın birinci yıl döneminin münasebetindeyik. Gerçekten rahmetli Enver Bayraktar iki bin üçten önce Saddam Bahsi döneminde de Türkmen davasına çok büyük katkıları olmuştu. iki bin üçten de sonra Kerkük'teki bütün Türkmen bölgesi özgürlüğüne kavuştuktan sonra yani Türkmen harekatı içerisinde bir İslami hizbin ve bir dinçi hizbin bir boşluğu vardı. Gerçekten de bu da ağabeyimiz bu hizbi teşkil etmişti. Türkmen Adalet Partisi. O süreden sonra Türkmen Adalet Partisi Türkmen harekatı içerisinde gerçekten büyük katkıları olmuştu. Ve edebildi o süreç içerisinde ve bugüne kadar da vefatın e, gününe kadar Türkmen harekatını iyi bir şekilde gençlik ulaştırsın ve iyi bir şekilde dernekler kursun ki Türkmen harekatına menfaati olsun. Rahmetli bir siyasetçinin de yanında iyi bir edebiyatçıydı, iyi bir halk adamıydı, iyi bir pazar adamıydı. Dolayısıyla da bu sıfatları kendisinde toplamıştı. Bu vesileyle Allah'tan rahmet dileriz kendisine ve partiler bütün mensuplarına da başsağlığı.